Takdir yapmadığı hiçbir kul yoktur. Hiçbir kul ötekine benzemez. Kopya değildir yani, kopya yok. Her neyi takdir etmişse aynı zamanda onu levh-i mahfuzda yazmıştır. Ama Allah kulü için her neyi takdir etmişse o onun için sadece hayırdır. Onun için şer değil, hayır. Onun için hayır olsun diyedir. Hayırla şerri birbirinden ayırt etmek için nasıl anlamamız gerekir? Hayır odur ki bizi Rabbimize yaklaştırsın. Bizi cennete taşısın. Bizi Hazreti insan yapsın. Bu bizim için hayırdır. Şer nedir? Eğer bizi Allah'tan uzaklaştırdıysa, cennetten uzaklaştırdıysa, bizi bizden, insan olmaktan uzaklaştırdıysa o da şerdir. O her ne olursa olsun.